Bundan doksan dokuz yıl önce Sarıkamış Harekatı'nda şehit düşen ecdadımız Tuzla Belediyesi'nin hazırlamış olduğu etkinlikle anıldı. Tuzla Belediyesi Nikah Sarayı ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen anma gecesine Tuzla Kaymakamı Ali Rıza Çalışır, Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı ve çok sayıda izleyici katıldı. Program Sarıkamış Destanı fotoğraf sergisi ve karanfil dağıtımı ile kapılarını açarken saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Başkan Yazıcı yaptığı açılış konuşmasında bu vatan kolay elde edilmemiştir. Tarih boyunca nasıl badireler atlatıldığı unutulmamalıdır ifadelerini kullandı.
Bu vatan kolay elde edilmemiştir. Bu vatanın vatan olabilmesi için tarih boyunca ne zaman, nerelerde ne canlar feda edilmiş ve hangi badireler atlatılmış olduğunu asla unutmadan bugünlerde ve bundan sonra yaşadıklarımızın ve yaşayacaklarımızın birlik ve beraberlik içerisinde kaybettiğimiz zamanla tarihteki bütün olumsuzluklara rağmen gelecekte nasıl bir yol çizmemiz gerektiğini bir defa daha hem birey olarak hem toplum olarak hem de millet olarak bir medeniyet olarak çok iyi düşünüp ona göre ortaya koymak zorundayız. Rabbim inşallah bu millete bir daha o acıları göstermesin.
Kaymakam Çalışır, binlerce şehidimizi rahmetle anıyorum dedi.
Mekanla vatan arasında aslında dağlar kadar fark vardır. Topla, tüfekle bir yerleri elde edersiniz. Toprağın üstünü alırsınız. Oradaki binalara, ağaçlara, insanlara sahip olursunuz. Ama orası sizin için vatan olmaz. Onun, onun adı mekandır. Bir yerin vatan olması için onun gerçek tapusu, gerçek tapusunu uhdesinde bulunduran şühedanın, ülemanın, fukahanın o göremediğiniz yerin altındaki değerlerine sahip olmanız lazım ki orayı vatan kılasınız. İşte binlerce, yüzlerce örneği gibi kanını bu aziz toprakları vatan yapmak için akıtan milyonlarca şehidimizi dünüyle, bugünüyle ben de minnet ve şükranla, rahmetle anıyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Osmanlı askeri ve Rus askerinin karşı karşıya gelişini anlatan Profesör Doktor Bingür Sönmez'in arşivinden alınan belgesel film, sinevizyon aracılığıyla katılımcıların ilgisine sunuldu.
Açlığın, yorgunluğun etkisiyle uyuşuyor, bir kenara kıvrılıp uykuya dalıyordu. Uyku ölümün kapısıydı.
Önce vücudu kristal bir buz tabakası kaplıyor, ardından bütün beden kaskatı kesiliyordu.
Halk müziği sanatçısı Recep Ergül, ünlü sanatçı Gökhan Güney, İstanbul Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Mehtap Demir ve Şahin Arıkan, altı farklı lehçede Sarıkamış üzerine yazılmış türkü ve ağıtları seslendirerek katılımcıları hüzünlendirdiler.
ودي للعشير اخبار فارقتهم من صغري عمي.
Türküler sırasında her şey vatan için sesleriyle salona giren askerler, Sarıkamış Harekatı'nda şehit düşen ecdadı canlandıran gösterileriyle katılımcılar tarafından ayakta alkışlandı. Programda kaymakam, belediye başkanı ve konuk sanatçılar sahnede hep birlikte Yemen türküsünü seslendirdiler. Program sonunda Hafız ve Mevlitan Kadir Konya ile Şadi Özpolat, şehit ilahileri, kasideler, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualarla şehitlerimizi yad ettiler.
Ey yolcu şu topraklar için can veren
Halk müziği sanatçısı Recep Ergül gece hakkındaki düşüncelerini paylaştı.
Ee, Sarıkamış Şehitlerini Anma etkinliği Tuzla Belediyesi tarafından gerçekleştiriliyor. Biz de bu kapsamda Sarıkamış Destanı isimli kompozisyonumuzu sahneleyeceğiz. on bir yıldan bu yana pek çok kültür merkezlerinde valiliklerle, Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız bir çalışma bu. Ama Tuzla'da ilk defa sahnelenecek. Neler var içinde? Fotoğraf sergisi, belgesel film ve konser. Konserin üzerinde durmak istiyorum biraz. Alt, altı dilden türküler seslendiriliyor ki bunun Türkiye'de bir örneği daha yok. Hepsi asker türküsü, hepsi Sarıkamış üstüne söylenmiş. Türkçe, Lazca, Çerkezce, Gürcüce, E, Arapça dillerinden türküler seslendireceğiz. Hepsinin bir hikayesi var. doksan dokuz yıl önce e, Sarıkamış'ta yaşanan o büyük facianın üzerine ailelerinin yaktığı türküler. Biz bunları ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren derledim. Aynı zamanda halk edebiyatı araştırmacısıyım. Sarıkamış üzerine değil sadece Yemen, Çanakkale ve Balkan Harbi üzerine, Kore Harbi üzerine de çok sayıda türküler derledim. Bilhassa Çanakkale üzerine de benzer bir kompozisyonumuz söz konusu. E, filmde ise görüntüler orijinal. yirmi dakikalık filmde Ruslar tarafından propaganda maksatlı olarak çekilmiş. Orada Osmanlı askeri ile Rus askerinin karşı karşıya geldiği anlar var. Profesör Doktor Bingür Sönmez'in arşivinden. Ve e, böylece Sarıkamış şehitlerimizi iade edeceğiz.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Şefi Güven Ada'dan etkinlik hakkında bilgi aldık. Çanakkale şehitlerini anma etkinlikleri her yerde her şekilde düzenleniyor. Fakat Sarıkamış şehitlerini anma törenleri, etkinlikleri çok nadir, her yerde düzenlenmiyor. Bu etkinliği düzenlemekteki amacınız nedir?
Sizin de belirttiğiniz gibi yıl içerisinde çok fazla etkinlikler yapıyoruz ve bunların birçoğu da anma programları oluyor. Ama işte Çanakkale şehitlerimizi ya da Çanakkale zaferimizi anıyoruz, Mehmet Akif Ersoy'u anıyoruz, ülkemizin değerlerini anıyoruz ama Çana- Sarıkamış şehitleri biraz geri planda kalıyordu. Yani insanlarımızda pek bir farkındalık yok maalesef Sarıkamış şehitleriyle ilgili. Oysa ki bazı kaynaklara göre altmış bin şehidimizi verdik. So- kırk, eksi kırk derece soğuktan donarak vefat eden, e, şehit olan askerlerimizi dedik ki insanların biraz daha e, farkında olması için ön plana çıkaralım istedik ve böyle bir organizasyon yapmaya karar verdik.
Doğma büyüme Sarıkamışlı olan, aynı zamanda da bir şehit torunu olan e, Köksal Bey ile birlikteyiz. Köksal Bey, neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, şimdi öncelikle şehit torunuyum ben. Ee, benim e, rahmetli dedemin babaannesi e, o topraklarda Allahu Ekber'in eteğinde şehittir. E, Zeze Hatun e, diye anılır. E, kabri e, yeri bellidir. E, bir şehit torunu olarak tabii ki bu manevi günde, bu güzel günde burada olmaktan e, özellikle çok e, mutluluk duyuyorum, kıvanç duyuyorum. Bizlere, Sarıkamışlılara, Karslılara, bölge insanımıza bu mekanları, bu imkanları açan ve imkanlarıyla e, bu güzel günü bize yaşatan Belediye Başkanımız Doktor Şadi Yazıcı Beyefendi'ye özellikle buradan çok teşekkür etmek istiyorum.